Alem Dağı'nda denilen yerde oturuyorum. Müstakil evimiz vardı bahçe içinde o zaman. Oradan kapımızın önünden doğru ordusu bir uzandı. Bir uzandı. Ucu bucağı yok.
Maşallah.
Geçiyor. Gelince tam bizim hanenin önüne durdu. Bir de baktım ki balkondan aşağı, ikinci kattan aşağı. O mübarek, hoş geldin diyorum. Ey Allah'ın Resulü'nün soyundan gelen imamımız diyorum, 12. imam. Hoş geldin, seni bekliyorduk. Böyle methi senalar diziyorum. Ondan sonra o ikinci kattan ta 2,5 kat binadan aşağı musafaha yaptık. Elimiz uzadı. <laughs> Yere indi böyle yukarıdan aşağı.
Maşallah.
Elini öpüyorum mübarek efendimizin.
Maşallah.
Ondan sonra 3 tane sancaktarı var.
Maşallah.
Sancaktarları en önde ve kendisiyle beraber. Yeşil sancağı var. Siyah sancağı var. Beyaz sancak var. Ondan sonra böyle ayaküstü hemen bir görüşmemiz oldu kısa. Ondan sonra yürüdüler, hareket ettiler ordu. Ben evde bir telaş aldı çoluk çocuğa. Çabuk olun diyorum, beni hazırlayın. Ben diyorum bunu bekliyordum yıllardır. Hemen diyorum katılayım ben, çabuk olun.
Maşallah.
Beni hazırlayıverin, bana yardım edin diyorum.
Maşallah.
Hemen gideceğim, katılacağım. Ordu gidiyor habire. Kapının önünden ağrı böyle. Öyle bir zuhurat oldu, bir zaman görüştük. Oradan. Hani ikinci sefere bir daha görmek nasip oldu. Bir sene oldu olmadı daha. Bir sene oldu olmadı aşağı yukarı. Bize vazife vermeye öyle görüştük bir sefer. Çok kalabalıktı. Bu sefer ki böyle görüşmemizde, ikinci görüşmemizde hep şey vardı böyle, Ümmeti Muhammed'in avam insanlar topluluğu vardı.
Etrafında.
He, etrafında. İkinci seferde görüştüğümüzde ordu falan yoktu da o ikinci seferde çok kalabalık ve ondan sonra bütün ümmeti Muhammed, yeryüzündeki insanlar hep toplanmıştı.
Elhamdülillah.
İkinci sefere hiç, hiç yaklaşamadım. Bir kilometre en az aramızda 1 kilometre mesafe vardı. Yaklaşmak istiyorum, kımıldayamadım, kıpırdayamadım. Her tarafımız insandı. Böyle birbirine sıkışmış şekilde mahşer yeri gibi sıkışmıştık birbirimize.
Mahşer gibi.
Habire kendimi ileri ileri itiyorum ama kımıldayamadım hiç olduğum yerden, kalabalıktan. Sıkışmıştık o kadar. Sadece o 1 kilometre vardı aramız. Bakışıyoruz.
İnsanlardan belki 1,5 metre daha yüksekte böyle. İnsanlar şurasına geliyordu.
Maşallah.
İnsanlar şurasındaydı hep.
Maneviyat.
Oradan o kalabalığın konuşmaları geliyordu böyle kulağıma.
Evet.
Birbirlerine diyordu ki susun, edepli olun, fazla malayanı konuşmayın. Bu Mehdi, Mehdi geldi. Saygılı olun, susun, ses etmeyin. Böyle birbirlerine temkinde bulunuyorlardı insanlar. Ondan sonra böyle uzaktan bakışıyoruz. Gözünü dikti bize. O bize bakıyor, biz ona bakıyoruz. Bakışıyoruz sadece. Bakışırken bakışırken bana sorgu sormaya başladı. Sorgu sordu. Birkaç sorgu sordu, sordu. Dedi seni dedi sigaya çektiler. Sorguya çektiler değil mi dedi. Evet efendim diyorum. Bütün doğruları söyledin dedi, lakin inandıramadın değil mi dedi. Evet efendim diyorum. Senden dedi bu sorularla alakalı dedi delil de istediler dedi değil mi dedi. Evet efendim diyorum yine böyle. Delilleri de verdin dedi. Yine inandıramadın dedi. İnanmazlar bu zamanın bu insanlar dedi, topluluğu dedi. Evet efendim dedim. Aynen böyle oldu dedim. Gerçekte de olmuştu. Sigaya çekildim. İşte 10 senedir saklanıyoruz. Hızır Aleyhisselam'la daima görüştüğüm yeter mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle devamlı görüştüğüm yeter mi? Bir ay sonra işte bu mübarek Mehdi Ali Resul bunlardan haberdar çünkü onlar. Bütün kırklar yediler, bütün herkes haberdar olup bitenlerden. Onlar bizi gölge gibi takip ediyor.
Aynen öyle.
Bütün her dervişanın peşindeler onlar. Nasıl hayat yaşayan dervişleri sigaya çekiyorlar. Biliyorlar, ahval bizden haberdarlar.
Hepimizin raporları var onlarda.
He, onların elinde raporumuz var, onların elinde hepsi. Gizli bir şey yok onlara. Bunu biliyorlar, bizi sigaya çektiklerini. Aynen bunu bana yüzüme söyledi böyle mübarek Mehdi Ali Resul. Madem öyle dedi, inandıramadın dedi en sonunda. Madem öyle inandıramadın dedi, biz de senin icazetnameni verelim de bakalım dedi, mahşer günü ne hesap verecekler dedi.
Elhamdülillah.
Aynen böyle söyledi mübarek. Getirin şu icazetnameyi dedi. Aynen böyle. O kalabalığa sesleniyor. Mahşeri kalabalığa. Ondan sonra icazetname geldi havadan ellerde. Eller üzerinde.
Kocaman bir somun ekmek ki tam bu kadar. <laughs> Somun ekmek.
Ama mühürlüdür, mühürlü ama mühürlü.
Bir somun ekmek ki bir tane kocaman ama bu kadar var. Böyle somun ekmek mi olurmuş diyorum ben de. Bu kadar ne kadar büyük diyorum. 10 kişi doysa diyorum doyurur yer. Oradan somun ekmek geldi orta yere.
Subhanallah.
O ekmek gelir gelmez geldikten sonra kayıptan bir ses duyuyorum. Ses diyor ki <laughs> o somun ekmeğin içine diyor zümrüdü anka kuşunun yumurtasından iki yumurta koyun diyor. Ses. Allah Allah diyorum. Böyle bir kuş var mıymış ki diyorum. Bu nasıl bir kuş diyorum. Hiçbir ilk defa duyuyorum diyorum bu kuşun var olduğunu diyorum. Götürüyorlar yumurtayı. O tavus kuşu yumurtası kadar böyle böyle iki tane iri iri. Ama insanların elinde yine böyle. Geldi yumurtalar iki tane orta yere.
Maşallah.
Ondan sonra yemyeşil yumurtalar aynı böyle. Par par parlaya yumurtalar. Böyle seyrediyoruz mahşeri kalabalığıyla beraber. O ekmeğin arasını yardı mübarek. Ekmeğin arasına koydu yumurtaları. Sokuşturdu. <laughs> Ondan sonra hep seyrediyoruz böyle o mübarekin. Kayboldu. Biraz bekledi. Tekrar açtı. Cak çıkarttı. Oradan ta bu kadar kağıt olmuş bu sefer de.
Subhanallah.
Kağıt geldi bu kadar. Kağıt geldi. Allah Allah diyorum, bu ekmek nereye gitti? Bu diyorum kağıt nasıl oldu diyorum, böyle çıktı getirdi aldı eline evrağı. Cebinde mühür varmış. Mühürü çıkarttı cebinden. Hemen koydu tak tak iki kere mühür vurdu o evrağa. Mühürü vurdu. Vurduktan sonra dürdü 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 dürdü. Bileziği taktı. Verin şimdi bunu dedi sahibine dedi, elden ele dedi. İletin dedi oraya dedi, böyle etti. Elden ele, elden ele, elden ele yine o kalabalık insanların eliyle geldi bize ta ulaştı icazetname. Yani böyle bir güzellik yaşadık.
Allah mübarek eylesin.
Bunu da dedim ben bunu dedim bir alime soracağım. Dedim bu gerçekten böyle bir anka kuşu gittiği bir şey var mı? Efendime söyleyeyim. Bu neyin nesi? Oradan. Dedim soracağım. Geçen sene vazifeli. O Şemsettin Hoca'ya sordum. Dedim hocam mesela böyle böyle bir durum var. Dedim böyle bir şey var mı dedim. Bu nasıl bir şey dedim. Böyle bir zuhurat oldu dedim. Var dedi. Fehmi kardeşim dedi. Var, var, var dedi. Var. Çok güzel ama dedi. Çok güzel bir zuhurat bu dedi.
Anladım.
Ondan sonra Zümrüdü anka kuşu dedi, ağzından ateş çıkarır dedi.
Evet.
Böyle bir kuştur o dedi.
Doğru.
Ta Kaf Dağı'nın ardında derler dedi. O dedi her sene dedi iki yumurta yapar dedi. Daha bek şaşırdım tabii o zaman. İki yumurta <laughs> koyun deyince o sesi de öyle. Oradan dedi iki yumurta yapar dedi. Kendi yumurtalarıyla kendi dedi yuvasıyla dedi kendini yakar dedi. Kendinden ağzından çıkan ateşle kendini yok eder o dedi. Yakar kendini dedi. O dedi yumurtasından dedi yeniden dedi her yıl dedi yeniden bir anka kuşu çıkarır dedi. Kendini tazeler dedi. Oradan dedim çok sağ ol dedim Şemsettin hocam. Gerçekten dedim yani açıktan dedim böyle oldu böyle oldu. Ben de saklamadım artık. Baktım gördüm ki yani ne kadar saklasam artık iş çığırından çıktı.